Misafirmisiniz, casus musunuz belli değil. Allah-u Teala Hucurat Suresi 12. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tecessesü. Sadakallahu azim. Birbirinizin ayıp ve kusurunu aramayın. Kesin emir vardır. Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde ey diliyle iman eden ve kalbine iman girmemiş kimseler, Müslümanların gıybetini yapmayın. Onların avretlerini, ayıp ve kusurlarını araştırmayın. Zira her kim onların ayıp ve kusurunu araştırırsa Allah da onun ayıp ve kusurunu araştırır. Allah kimin ayıbını ararsa onu evinde dahi olsa rezil eder. Bu sebepler misafirlikten kalkınca şunları diyen biriyseniz dikkatli davranın. Yemek servisi şöyleydi. Perdeleri eskiydi. Evi kirliydi. Mutfağı dağınıktı. Şık bir kıyafet giymemişti. Çocuklarına güzel elbise giydirmemişti. Sofrayı küçük sermişti. Tabakları azdı. Tabakları ve bardakları uyumsuzdu. Koltukları eskimişti. Eski modaydı. Halısı perdeye uymamıştı. Balkon dağınıktı. Dolabı düzensizdi. Çay servisi eksik kaldı. Çerez tabağı büyüktü vesaire vesaire, daha da sayarsınız. Ama ve lakin hiçbir zaman kusur aramak bir Müslümana yakışmaz. Rabbim her daim güzel düşünebilmeyi, güzel inşallah hasletlerle bir yerden girip bir yerden çıkabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin.